Ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz.
MuhsinYazıcıoğlu ve arkadaşlarının yönettiği bir Türkiye'de terör olmaz. Olursa canını okuruz. Neredeyse orada buluruz. Kim destek oluyorsa onu da buluruz. Kim arkasında duruyorsa ona da ulaşırız. Kim yardım ediyorsa onu da terörist ilan ederiz.
Ve biz de ihtiyaç duyduğumuzda Amerika'nın ortasında Mayaların, Mayaların yeni bir devlet kurması fantazisini gider Amerika'nın ortasında gerçekleştiririz.